Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Orkan var. Kutu açılma yapıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Kupa yolumuza gidiyor.
Arkadaşlar bugün kutu açılımı yapacağız.
Çok uğraştık. Bayağı görev vardı.
Evet. 300 kupaya gelmekle uğraştık.
İlk etkinliğimizi alıyoruz. Aa, dur. Etkinliği alayım arkadaşlar. Orkan şimdi bana diyecek.
Evet.
Ya ama burada sıra sıra alayım. Kimi vereyim?
İlk önce bula ver ya.
Tamam.
Bul iyi. Aç onu.
Evet, tamam. Açıyorum.
Jessie'yi de alırız birazdan.
Bir şey çıkmadı. İyi.
Aynen sen alırsın.
Dükkana mı Brapes mi?
Dükkan.
Tamam. İlk hangisini alayım?
Mega.
Tamam.
%100 karakter çıktı. Çıktı tabii ki de.
Bakalım.
Evet.
6.
O iki tane çıkıyor.
Nasıl? Aa! Biri ne diyor? Bale.
Ya çıkmadı ya.
Poco diyor. Ben biri Poco diyor. Sen?
Çıkmadı bak. Parlamıyor.
Ha, ona şey verecekti değil mi o?
Ya çok kötü.
Şimdi ne? Aa! Ücretsiz kutumuz var. Bunu mu açayım şimdi?
Evet.
Başka ne açayım?
Al şurası bakın. Bakın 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 neler çıktı.
Güzel.
Aa güzel.
Bale daha güzel. En iyi Bale.
Ağlama emojisi. Altın. Çok güzel.
Olsun, Bale bayağı güzel. Tamam şimdi. Numara 30'a kadar numara. Sıra sıra mı?
Oyun şey yazdın mı koda? Kod olarak.
Ana.
Bir şey yazdın mı? Kaynaklar.
Oyun gemisi vardı ya.
Ha ver ver tamam.
Numara.
Tamamdır.
Numara.
Megalar en son. Mega en son tamam mı?
Tamam. O zaman numara. 10, 20'de 30'da var Megatek.
Megalar en son. 10, 20 evet evet. Hadi hadi başlayalım.
O zaman şöyle.
Başla.
En baştan mı? Baştan mı? Böyle mi yapalım?
Evet.
O elmasımızı alıyoruz.
Hızlı açacağız. Umarım inşallah bir şey çıkar arkadaşlar.
Tamam. Ya çıkmazsa delireceğim ya. Boşuna uğraştık sayılır.
Oh! Aa Poco.
Poco ya. Çok uğraştık ya. 4-5 görev kaldı arkadaşlar. Yapamadık yani.
Aynen. Ya ben belki bir şey çıkmayacağını umuyorum.
Megalar en son.
Megalar en son doğru. Açma.
Kaç altın verdi ona da bakalım.
Aynen. 67.
Maşallah ya. Ama bazen 66'da veriyor. Büyük kutumuzda. Bunda sayısını bilmiyorum.
Bir kutu arasına direkt çıkıyor.
Evet.
Çıkabiliyor.
O da 2 yazıyor.
107 mi?
3. Maşallah.
107 çok ya.
Aa, Ender alabiliriz Orkan.
Kar.
Kar çıktı. İyi çıktı ya.
Tamam güzel. Orkan Ender var, bir tane elması alayım.
Tamam iyi çıktı oğlum.
Dur Orkan.
İyi çıktı.
Bak şimdi 24'ten bir elmas alacağım lazım.
22'de. Al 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 direkt al.
Kurdan çıkmasa. El Primo.
Ay El Primo çıkacağını biliyordum. Aklımda vardı.
Rose.
Aklımda vardı.
Rose kaldı tek ya. Enderlerde. Ya güzel karakter çıkmak istedim.
Ya çıkıyor, çıkmıyor, çıkıyor ya.
Ya Carl iyi ya, Carl'ı sevdim.
Abi çıkıyor yani. Aynen.
Seviyorum Carl'ı yani.
Ay devamı çıksın lütfen, lütfen.
Altın mübarek büyük kutu.
Hadi.
47.
42'de çıkmadı. 2 yaz, 2 yazdı.
Mega'ya hemen açamıyoruz. Çıkmadı.
15 altın. Ha!
17 mi yazdı, çıkıyor.
Sıfır çıktı.
Search!
Ana.
Yalan mı bu? Arkadaşlar Search!
Ay 7 7 yazdık, neler çıktı.
Orkan! Bu hesapta. Furkan'a diyeceksin herhalde.
Bu hesabı silmeyeceğiz ha. Tamam mı?
Ben silebilirim karakter çıkmazsa.
Silme silme. Surgı var.
Megalardan da güzel çıkıyormuş.
Aa surgı çıktı.
İnanamıyorum ya.
Ben de şu an şaşkınım yani.
Arkadaşlar soru çeviriyorum herhalde. İlk defa çıktı ya hayatımda. Rose iyi iyi. Bir de Orkan efsanevi falan çıktı sandım.
Ben şaşırdım şu an.
Rosa is my name, botany is my game.
Videodaydık.
Doğru yiyeyim ben size. Arkadaşlar.
Olsun olsun.
Olsun, devam ediyoruz arkadaşlar.
Olsun arkadaşlar, annem seslendi. İnşallah. Orkan megalara geliyor.
Okey.
Kapı örtülmedi daha.
5.
5 tamam olsun.
Sıkıntı yok.
İlk 6 mı?
5.
5 iyi.
Hayda. Sonuncusundan çıksın bari ya.
Bunda Tolga'nın taktiğini yapalım mı? Arkadaşlar bir tane TikTok taktiği var. Şimdi Amber'a geliyoruz. 10 defa tıklayıp çıkıyor şimdi şöyle. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. Ay 11'e geldim ya. Olsun. 10'a gelecektik ama işe yarar herhalde, 11'e çıktı. Tam 10 olmalıydı.
Does anyone have a fire extinguisher?
Şimdi arkadaşlar ulti kasmamız lazım. Ultimiz şuraya atıyoruz. Şunun ortasına. Sonra yakıyoruz. Bunun sönmesini bekliyoruz. Ve çıkıyoruz. Megamızı yani kutumuzu açıyoruz.
Ulan çıkarsın ne olur çıksın ama. Ne olur çıksın. Çık.
Çıkmadı.
Çıktı. İşte bu.
Edgar mı? Ne oluyor?
Aa.
Ne oluyor?
Destansı çıktı.
Do this if I wanted to.
Çok şanslı bu hesap.
Ne oluyor Orkan bu hesaba?
Baran bir de diğer görevleri yaptım mı ne olacak acaba?
Evet arkadaşlar, görüşürüz. Dur, yükseltmeleri yapacağız.
Çok şanslı bu hesap ha.
Yükselt.
Acayip şanslı bu hesap ben diyeyim. Bana alt seviye yapma.
Gel, alt seviye gelmez ki.
Ay 7 seviye yapma, 7 seviye yani.
Gelmez ki 7 seviye bunlar.
Aa, o da var gelmez.
Arkadaşlar hesaba ne oluyor?
Efendim benim teyze.
Arkadaşlar ne oluyor? Bu hesaba.
Sweet sound. Too bad, man. Guitar for the win!
Ne oluyor?
Wait a minute.
Orkan şoktan sessize kaldı arkadaşlar. Zeynep abicim az dur. Surge ya.
Çok güzel oyuncak bak.
Tamam dur bekle. Arkadaşlar. Yuh. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Pro'ncu kanalına da abone olun. Like atın. Orkan'ın kanalına da. Craft Furkan'a da atın. Furkan'ın kanalı arkadaşlar. Görüşürüz. Bye.